Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Hemen geçelim. Bugün sizlerle birlikte Java modu tanıtıyorum. Bu videoyu 3 kere çekiyorum. O yüzden biraz sesim kötü geliyor olabilir. Bunu da söyleyeyim sizlere. Arkada ezan okunuyor. Bunun için de özür dilerim. Ayarlara tıklıyorsunuz. Ayarlardan biraz aşağı iniyorsunuz. Burada global kaynaklar var. Global kaynaklardan kaynak paketlerin kısmından altta verdiğim linkten tıklayarak yüklüyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Kuruyorsunuz yani. Hemen biz de kuralım. Aşağı iniyoruz. Ben aşağı iniyorum. Burada Java UI B 1.16 10 sürümü var. Bunu yüksek yerlerde de kullanabilirsiniz. Yüksek sürümlerde illa 1.10 sürümü olmasına gerek yok. Ama daha iyi çalıştığını iddia ediyor o sürümde. Modun açıklamasında öyle yazıyordu bu arada. <clears throat> Evet, hemen yükleniyor. Yüklenirken ben de size bir şey diyeyim. Aşağıdan kanala abone olmayı, bir de videomuza like atmayı, bir de orada bildirim var. Bildirimleri açmayı unutmayın. 50 abonede de bir çekiliş var. 50 abonede çok güzel bir çekiliş olabilir. Bunu sizlere söyleyeyim. Evet, yükleniyor. Yüklensin. Bu arada aşağıdan da Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da şeyler yapıyorum. Evet, oyna kısmı bu şekilde oluyor. Hemen oynaya tıklıyoruz. Evet. Şu an oyna kısmı yükleniyor. Biraz dediğim gibi büyük bir pack. Evet, hemen yüklensin. Hemen böyle bu şekilde yükleniyor. Burada dünya şekilleriniz bu şekilde. Yani burada dünyalarınıza bakabilirsiniz. Oynamak için de üstüne iki kere tıklıyorsunuz. Sunucular da şu şekilde. Tam bütün sunucular gösterilmiyor. Burada sizin açtığınız veya sizin şey yaptığınız sunucular gösteriliyor. Bunu da söyleyeyim. Burada yeni dünya oluştura tıklıyorum. Bir daha yeni dünya oluştura tıklıyoruz. Burası da biraz uzun sürüyor olabilir. Bilmiyorum, 2 saniye falan sürüyor yani. Bunu da söyleyeyim. Evet ve yüklendi. Burada oyun modunuzu yaratıcı yapıyorum. Zorluğu falan ayarlayabilirsiniz. Hileler vesaire var. Daha fazla seçenek var. Onu zaten size göstereceğim. Hemen şimdi Resource'a tıklıyorsunuz. Resource'dan benim verdiğim pack'i işaretliyorsunuz.
Java UI V 1.10. Bunun üstüne, resmin üstüne iki kere tıklıyorsunuz. Bu şekilde giriyor. Zaten datada gösterilmiyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Hileler var. Bir zorsa bir daha bakabilirsiniz. Kaydedilmemiş olabilir. Orada daha fazla seçenek var. Daha fazla seçenekten her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Tohumlarınızı, dünya türünüzü. Sonsuz yapalım biz. Burada eski vesaire var. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Bonus sandık vesaire var. Başlangıç haritası deneme amaçlıdır. Vesaire var. Tohumunuzu ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Ben bittiye tıklayacağım. Burada game'de her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere keep inventory şey demek. Envanterinizdeki şeyler düşsün mü düşmesin mi? Her zaman gündüz TNT'ler patlar. Ateş yayılır var. <clears throat> Random tick speed var. Bunu ayarlayınca tohumlarınız daha hızlı falan büyüyor yani. Koordinatları göster. Türkçe çok çevrilmemiş. Onun için de özür dilerim. En iyi bulabildiğim mod bu. <clears throat> Burada biraz öksürüyorum. Bunun için özür dilerim. Burada biz bir ad koyalım. Evet, saçma sapan bir ad olsun. Şimdi dünyamız yüklensin, geliyorum. Evet gençler, bu arada bunu unuttum. Böyle gördüğünüz üzere dünya bu şekilde gösteriliyor. Java'daki gibi aynı şekilde. Yüklensin. Şimdi hemen burası yüklensin. Zaten hızla sürüyor burası. Neyse de ben yüklensin dediğim gibi geliyorum. Evet gençler, geldim. <clears throat> Biraz sürdü. <clears throat> Gördüğünüz üzere hiçbir değişiklik yok. Sadece dokunduğunuz yerler kırmızı bir okla işaret ediliyor. <clears throat> Bu da pek bir şey olmuyor. Hatta ben kullanacağım. Envanterimiz bu şekilde. Gmod envanteri bu şekilde. Orada görünmüyor. Hani alttaki şeyleri görünmüyor ama onun hemen yanında envanter işareti var. Yani envanteriniz olduğu yerde. Burada arama işareti var yani. Arayabiliyorsunuz buradan her taraftan. <clears throat> Doğa bu şekilde. Eşyalar, ekipman, inşaat bu şekilde yani. Eşya ara var orada üstte. Eşya arayabiliyorsunuz. Altta envanteriniz var. Envanteriniz bu şekilde. Envanterinizde de bir şey değişmiyor. Burada eşyalarınızı Gmod'da iptal edebiliyorsunuz. Yani çok güzel bir pack'tir bu. Kalkan vesaire kılıçta hiçbir değişiklik yok. Bunu da sizlere söyleyeyim. Kalkanı alabiliyorsunuz elinize. Kılıcı yine alamıyorsunuz sağ elinize. Yani bir şey değişmiyor. Başlık falan her şeyini takabiliyorsunuz gördüğünüz üzere.
Yani bir şey değişmiyor. Bunu da size söyleyeyim. Ayarlar kısmı bu şekildeydi. Şimdi yine envanterimize bakalım. Envanterimizde dediğim gibi bir şey değişmiyor. Altta linkleri var. Bunu da size söyleyeyim. Görüşmek üzere. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.